Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Coffin Dance, şu tabut dayıları yapacağız. <clears throat> Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız beni vallahi mutlu edersiniz ve sevaba girersiniz bir insan mutlu ettiğiniz için. Ee, ondan sonra öncelikle ben bir çalacağım. Sonra tek tek notalarını söyleyerek solfej yapacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Önce do ile başlıyoruz arkadaşlar, göstereyim. Arkadaşlar şimdi solfejine geçeceğiz. Anladığım, anlamadığınız yeri yavaşlatarak tekrar dinleyerek yapabilirsiniz. Öncelikle dediğim gibi do'dan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört kere şöyle göstereyim. Hani böyle böyle yapmıyorum. Tek üstten vuruyorum, üstten vuruyorum. İyi, ilk baştaki bu kısım böyle. Sonrası İzmir şeklinde. Bakın. Do, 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 mi, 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 mi. Birinci bölüm. Burayı çalışın. Yavaşlatıyorum. Do, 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 mi, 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 mi. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. <coughs> Pardon arkadaşlar. Re, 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 re. Sol, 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 sol. Buraya kadar tamam mı arkadaşlar? Bakın. Do, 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 mi, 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 re, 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 sol, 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 la, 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 la. Gördüğünüz gibi. Do, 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 mi, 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 re, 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 sol, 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 la, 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 la. Bu la kısmını biraz daha uzun yapıyoruz. sekiz kere sanırım. La, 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 sol, fa, mi, re, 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 sol, re, re, la, sol, fa, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re. Arkadaşlar şu kısım tamam mı? Bakın. Burası birinci kısım arkadaşlar. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Yaptıktan sonra sol, fa, mi, re yapıyoruz ya. Sonra sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re. Sonra re, re, sol, re, re, la, sol, fa, mi, re, re, la, sol, fa, mi. Re'den la'ya gidiyoruz. Sonra sol, fa, mi diye geri geliyoruz. Yani kolay. Re, re, la, sol, fa, mi. Buradaki önemli olan şey re, re, es, la, sol, fa, mi. Orada küçük bir boşluk var böyle. Onu yaparsanız e, güzel olur. Yoksa biraz birleşik gibi olur.
Bir daha gösteriyorum. Re. Görüyor musun? Evet. Re, re, la, sol, fa, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, re. Bakın buraya kadar tamam. Bu ikinci bölümüm. Şimdi üçüncü bölüme geçiyorum. Re, re, la, sol, fa, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re yaptık ya. Sonra şu en alttaki iki nota var. Görüyor musunuz? Bakın şu en alttaki ve şu. Sonra burayı karıştırabilirsiniz. Arada ben de kaçırıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Re görüyor musunuz? Re. Sonra e, bundan sonra şarkımız bitiyor. Bu da üçüncü bölüm arkadaşlar. Şuradan Re'den Do ile Si'ye şimdi hatırladım. Do, Si, Do, Si, yani burayı şöyle olabiliyor bazen. Mesela Re değil şu Do'ya Mi bemol'e gelebilir. Bunu çala çala alışarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi parçayı en baştan yavaş yavaş çalıyorum. Evet arkadaşlar, ee, videomuz bu kadar.